Evet, Monde Karavan'da Özkan Bey ile beraberiz ve Özkan Bey şimdi bize yeni modellerini tanıtacak. Yeni model diyelim.
Merhabalar.
Yorulduk artık bugün. Evet, gerçekten yorulduk.
Yorgunsunuz belli. Allah kolaylık versin.
Şimdi ilk önce şunu sormak istiyorum. Diğer karavanla bunun arasında ilk önce bir dışta değişiklik yaptınız, değil mi?
Evet, kasada değil ama diğer donanımlarla ilgili artık standart ciddi değişiklikler yaptık.
Tamam. Önce bir küçük bir dıştan göstereceklerimizi gösterelim.
Peki. Hay hay.
Daha sonra yeniden içeriye geçelim ve içerisini tanıtalım.
Peki. Şimdi dışarıdan başlayalım. Önce bizim ön oturma grubumuzdaki karşılıklı olan iki camı büyüttük. İkinci olarak yanına mutfak için hemen bir cam ilave yaptık. Standart olarak vermeye başladık. Daha sonra kapımızın ebatını genişlettik ve artı ABS. Herkes bize soruyordu. Bu kapı niye böyle boş? Biz de doldurduk. Gayet güzel oldu diye düşünüyoruz.
Ve doldururken güzel doldurmuşsunuz.
Evet.
Burayı falan da yapmışsınız.
Yani sanmasınlar ki biz boş duruyoruz.
<laughs>
Her türlü şeyi kale alıyoruz. Ciddi de üzerinde çalışıyoruz.
Evet. Şimdi yine bir kapımızı kapatalım.
Hı hı.
Ondan sonra şöyle arkaya doğru geçelim.
Devam edelim. Arkaya geçtiğimizde stoplarımız için güzel bir çalışma yaptık. Burada bir çerçeve oluşturduk. Daha orijinal bir hale getirdik. Bundan sonra tamamen böyle görünecek. Arka camımızı büyüttük. Önceki camımıza göre burası şu anda 45'e 110 idi. Şu anda da 50'ye 120 ebatına çıkardık. Daha da büyük bir cam. Bunu niye yaptık? Buradaki konfor alanını daha da büyüttük. Buradaki insanların manzara seyretme aşkını daha da rahat hale getirdik açıkçası.
Evet, o önemli.
Böyle bir şey getirdik. Sizi unutmadım. Sizin için de bir çalışma yaptım.
Beni unuttunuz. <laughs> Sağ olun.
Evet, dış duşu sormuştunuz. <laughs> Evet, o meşhur dış duş burada. O dış duşu da getirdik buraya.
Evet. Ben size çünkü demiştim ki bu karavanda niçin diye dış duş yok diye sormuştum.
Aynen.
Sağ olun. <laughs> Artık burada bir dış duşumuz var.
Onu da buraya getirmiş olduk. Dış duşumuz var. Aynen.
Burası temiz su tankımız.
Doğrudur. Elektrik girişimizi değiştirdik bu arada. Daha Avrupa'ya bir elektrik sistemi koyduk. Sebebi şu, diğer elektrik sistemlerinin Avrupa'daki park alanlarında geçerli olmadığını bildiğimiz için biz diyoruz ki bu karavanımızla da Avrupa'ya çıkabilirsiniz. Çok rahat sınır dışı yapabilirsiniz ve onun için de artık oraya da uygun hale getirdik. Yeni bir arayışa girmenize gerek yok.
Evet.
Buraya da atlamış olduk.
Gayet de ama şık olmuş. Rengi de çok güzel olmuş bu arada.
Teşekkür ederiz.
Onu da belirteyim.
Fuar için seçtik ama çok ciddi beğeni aldı bu renk. Yani sadece fuar için kalmayacak, devamı gelecek. Tabii birkaç rengimiz daha olacak.
Ama bu tam bir Bursa rengi olmuş.
Renkler Hardalla yeşile çalan bir ton.
Şimdi burada ışıkların altında bakınca böyle yeşil gibi duruyor da tabii dışarıda daha farklıdır eminim ki.
Aslında bunu seçmemizdeki bir sebep de bizim bahsetmiştik yanlış hatırlamıyorsan camping ve outdoor diye iki paketimiz vardı.
Evet.
Outdoor paket olarak seçtiğimiz bir renk aslında bu bir de.
Ha, evet, tamam.
Yani doğada kendi başına daha bütünleşebilen bir renk olarak düşündük bunu.
Tamam.
Onu daha iyi gördüğümüzü düşünüyoruz.
İçeriye geçelim mi?
Evet, içeri buyurun. Bayanlar önden.
İçeriye geçmeden önce şimdi çıkarken belki unuturuz.
Hay hay.
Bunu soralım. Ben şimdi buna da dikkat ettim.
Şimdi burada daha önceki versiyonumuzda öncelikle şeyden bahsedeyim. Bir ranzamız vardı. Bu ranzayı kaldırınca burada bir dolap oluştu. Bu alanı çok ciddi değerlendirmiş olduk ve ciddi bir ferahlık. Bu alanı da sizin hemen sorunuza cevap vereceğim. Ayakkabılık alanı yaptık aslında. Hemen buradan ayakkabılarımızı çıkardığımızda içeriye koyup çıkarken de alabileceğimiz kolay pratik bir alan oluşturduk.
Gayet de güzel olmuş. Hadi şimdi içeriye geçelim.
Teşekkür ederiz. Hemen içerideki değişikliklerimize başlayalım o zaman.
Evet, başlayalım.
Şimdi mobilyamızın daha önceki haliyle bu hali arasında yine bir fark oluşturduk. Artık burada bir mobilyaya kaplama yaptık. Kapaklarımıza lake boya yaptık. Buradaki dolaplarımızı dikkat ederseniz bakın dolaplarımızda artık bir bas çek, stop hiçbir şey yok. Çünkü bunlar kendi stoplu. Bıraktığınızda kendini frenleyip durması gereken yerde olduğu gibi duruyor. Çok rahat bir şekilde.
Evet.
Yolda açılma gibi bir derdi yok. Yine kilit emniyeti var. Oradan da endişe duyulacak herhangi bir şey yok. Buradaki raf alanları oluşturduk. Bunu niye yaptık? Burada oturan kişilerin kendi ışıklarını, buyurun siz de şöyle alayım. Otururken burada hiç kimseyi rahatsız etmeden kendi ışığımızı açıp kapayabiliriz. Buradan USB'mizle şarjımızı, telefonumuzu, bilgisayarımızı kullanabiliriz. Bu sistemi aynı zamanda ön burun iki taraf için de yaptık. Yine burada. Burada da bir kişiselleştirme oluştu. Yine buraya geldiğinizde var var.
Ar-Ge çalışmanızda bayağı bir değişiklik yapmışsınız bu sefer.
İnanın biz inanılmaz şeyler yaptık.
Evet.
Yine burada da ışıklarımızı rahatlıkla kapatıp açabiliyoruz. Burada da USB şarj cihazlarımız var. Yine müşterilerimizi ve bizi takip edenleri unutmadığımız bir şey. Daha önce burada bizim bir sinekliğimiz vardı.
<laughs> Onu çok sormuşlardı.
<laughs> Evet. Biz de buraya artık tül haline getirdik.
<laughs>
Zaten aslında maksat oydu. Sadece o an için elimizde bir deneme yapmıştık. Hiçbir zaman fikir orada tül değildi, sineklik değildi zaten. Açılmayan bir cam için niye yapalım değil mi? Böyle bir durum oldu. Ama geliştirdik.
Döşemelerimizin rengini değiştirdik. Tavan döşememizi değiştirdik. Burada dikkat ederseniz daha farklı, daha kalifiye, evet, daha ferah oldu.
Daha aydınlık olmuş.
Renklerin seçimiyle daha da kendini göstermiş oldu otomatikman.
Ben şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ben bundan şunu anladım ki siz videoda yapılan bütün yorumları ya da Instagram'dan yapılan, işte sosyal medyadan yapılan bütün yorumları göz önünde bulundurup yeniden bir Ar-Ge çalışması yapmışsınız ve bu Ar-Ge çalışmasında insanların hani istekleri, işte neler istediklerine göre biraz da daha
Hı hı. Kesinlikle. Elbette, elbette, elbette.
karavana yön vermişsiniz.
Yapmak da durumundayız. Yani biz bunu birlikte kullanacaksak onları mutlu edecek şeyleri en iyi şekilde sunmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Sadece bizim isteğimiz değil, aslında onların istekleri çok önemli olduğunu biliyoruz. Unutmamalıyız da yani sonuçta.
Evet. Şimdi diğer karavanımızda biz yalıtımdan bahsetmiştik ama seyretmeyenler olabilir diye bir daha yalıtımdan bahsedelim mi bunda?
Hı hı. Hı hı. Hay hay. Yine karavanımızda şu görmüş olduğumuz duvar, tavan, taban, arka duvarımız hepsinde burada 33 milimlik aslında bir yalıtım var. Dış CTP, iç CTP, yine içeride kumaş kaplama ve arkada 32 milimlik bir XPS köpüğümüz var. 32 densite çok iyi, güzel. Hem kış hem yaz çok ideal bir yalıtım yapıyor. Bunsuz da olmaz. Çünkü doğadaysanız özellikle sıcaktan korunmak, soğuktan korunmak çok ciddi bir aslında mesele.
Evet.
Çünkü konforlu yatamazsanız sabah dinlenemiyorsunuz. Buna ihtiyaç duyacaksınız. Kışın kamp yapacaksanız yakıtınızı boşa harcamamanız gerekiyor. Güzel ısınmalısınız, rahat uyuyacaksınız. Hepsinin bunları göz önünde bulundurduk açıkçası.
Karavanımızda kullanılan su deposu ve elektrikten de bahsedelim mi, yaşam akülerimizden?
Hay hay. Şimdi şurada bir şey göstermek istiyorum. Şimdi kontrol panelimizi de değiştirdik burada aynı şekilde. Dikkat ederseniz artık alternatif olarak bir kontrol paneli sistemi de ithal ürün, direkt karavana özel bir sistem getirdik. Tabii yine 12 volt, burada hiçbir değişiklik yapmadık. Artık burada 12 volt istediklerinde artık lityum akülerimiz, güneş panelimiz, flexible hepsini koyduk. Bunların hepsini artık rahatlıkla gösterebiliyoruz. Orada ortam ısıtıcımız var. Burada dizel yakıtlı. Bunun girişini farklı olarak dışarıdan yaptık. Yani içeriden değil, aynı bir aracınıza yakıt koyuyormuş gibi dışarıdan doldurabiliyorsunuz. Seviyesini sadece içeriden kontrol ediyorsunuz.
Evet.
Böyle bir ortam oluşturduk daha rahat. Buradaki buzdolabımız yine aynı. Burada buzdolabımızın berhimi.
Berhimi.
Ön yüzüne bir değişiklik yaptık. Gri alanları daha siyah yapıp biraz daha renk kombinasyonuna da uydurduk açıkçası. Yine 85 litrelik bir buzdolabımız var burada. Buradaki yine ambiyans aydınlatmalarımıza ayrı alanlar oluşturduk oturduğumuz yerden. Çiftli ocağımız yine var burada. Yine her zaman olduğu gibi ithal ürünler bunlar.
Karavan için yapılmış ve seçilmiş ürünler. Biz tabii seçerken şimdi ebatımızdan dolayı her ürünü test edip yerine en sağlıklı koyabileceğimiz ve kullanabileceğimiz ürünleri bulmaya çalışıyoruz. Daimi olsun istiyoruz. Çünkü bu iş bir kerelik bir iş değil hiç kimse için. Biz bunu ne kadar doğru seçtiğimizi düşünürsek o kadar ilerleyeceğiz ve bunlardan da olumlu dönüş alacağız.
Ben bir şey sorayım.
Hay hay.
Karavan kaç kişilik?
Şu anda gezdiğimiz karavan 3 kişilik ama biraz önce bahsettim girişte bu dolap bölümünü ranzaya çevirdiğimizde gene oluyor 4 kişilik. Evet.
Bir de şeylerden de bahsedelim ya. Şu basçeklerden bahsedelim.
Basçeklerden. Evet.
Çünkü değişik olmuş ve bakınca bir albenisi ve güzelliği var, şıklığı var. Ben daha çok karavan gezdim ama ben bu basçeklerden görmedim.
Teşekkür ederiz.
Varsa da bilmiyorum. Hani şimdi kimse beni sorgulamasın ama hani varsa da bilmiyorum ama ben ilk defa gördüm.
Hı hı. Hı hı. Peki. Yani biz diğer basçekleri çok kullandık. İstediğimiz verimde bir türlü kullanamadık. Yani 3-5 çalıştırıyorsunuz. Bir süre sonra hafif bir tıkanıklık oluyor, takılma oluyor. Ama evet, bunlar gerçekten çok sağlıklı çalışıyor ve dediğiniz gibi insana hitap eden gösteriş kısmı da çok daha gerçekçi, çok daha cezbedici. Bunu da görmüş olduk bu sayede. Onun için otomatikman kulbumuzu da değiştirdik bu arada banyo ile alakalı.
Evet.
Yine burada basçek vardı. O basçekten de kurtulmuş olduk. Banyomuzu yine hafif değiştirdik. Dolap ebatlarımızdaki derinliği arttırdık. Buradaki kaplamalarımızı güncelledik banyomuzla alakalı. Ebatımız aynı. Banyo ebatımızda bir değişiklik yok. Ama sadece dediğim gibi dolapta bir derinlikte değiştirdik. Daha kullanışlı hale getirmiş olduk.
Burada fanınız var galiba.
Evet.
Çift yönlü galiba.
Çift yönlü bir fanımız var. Dikkat ederseniz tavanda dahi burada ahşap kaplamalar kullandık bu arada. Orada da kendimize göre farklı bir değişiklikler yapmak istedik.
Evet. Yukarıda bir havalandırmamız var.
Burada bu arada evet, hekimiz standart tabii 40'a 40 veriyoruz ama bu karavanımıza biz hep söylemiştik müşterilerimize 50'ye 70 de koyabiliyoruz. Burada da onu göstermiş olduk ve ne kadar da şık durduğunu bütün gelen giden bugünkü ziyaretçilerimizden, müşterilerimizden de gördük bunun takdirini. Başka bir hava oluşturdu burada.
Evet, gayet de büyük ve güzel olmuş.
Çok çok daha ferah oldu.
Yine perdelerimiz var.
Evet, orijinal tabii sinekliğimiz ve blackout dediğimiz perdeliğimiz her zaman standart olarak var burada. Tabii bu arada tekrar döneceğim ama mutfak camı için de çok beğeni alıyoruz tekrar. Bu mutfak bölümünde şunlar da bu arada aksesuar takmak için bizim yaptığımız kanallar, onların aparatları var. Aparatı koyduğunuzda üzerine ufak ufak bardak dahi asabiliyorsunuz. O kullanıma da müsaade ediyor.
Ha. Keşke aparatları da olsaydı, onu da çekseydik.
Yani bu aparatlarını getirdik de telaşımızdan nereye koyduğumuzu bulamadık biliyor musunuz?
İlk günün telaşı diyelim.
<laughs> İlk günün telaşından diyelim.
Evet, nereye koyduğumuzu bulamadık. Onun için de öyle kaldı. Tarif etmiş olalım sadece.
Buralarda depolama alanları.
Evet, depo alanlarımız var.
Neyse, siz oranın videosunu çeker bize atarsınız.
Hı hı.
Biz oraya bir ekleriz olmadı.
Tamam, hay hay. Öyle de yapabiliriz.
Tamam. Çerçeveden bahsetmiştiniz.
Hı hı.
Şimdi videodayız, şu anda kayıttayız. Genelde izleyen izleyiciler diyelim.
Hı hı.
Bizim kanalımızı izleyen genelde fiyat verilmediğinden zikrediyorlar. Yani sistemkarlar niye fiyat verilmiyor, niye fiyat verilmiyor?
Hı hı.
Bu karavanın fiyatını şu gün koşuluyor, tarih koşarak söylüyorum. Yani bugün ayın 8'i, birinci ayın 22 tarihi.
Hı hı.
Fiyat ne kadar? Fiyat verme şansınız var mı?
Biz var. Şimdi şu fuara gelip de fiyat vermemek gibi bir şey olmaz sonuç itibariyle. Biz burada
Ama bir ay sonra ya da 15 gün sonra ne olacağını bilmiyorsunuz.
Değişirse hani bugün için geçerli.
hayır, biz sadece fuara özel diyoruz. Kesinlikle de öyle. Fuara özel. Yani fuar 9 gün sürecek. 9 gün boyunca geçerli bu fiyatımız. Baz bir paket oluşturduk. Bu baz paketimizde ocağımız, evyemiz, musluğumuz, buzdolabımız ve tuvaletimiz. Şu gördüğünüz donanımda. Tabii burada yine söylüyorum, burada da aklımız karışmasın. 40'a 40 biraz önce söyledim. Hekimiz standart. Burada EVA dediğimiz yani marin tipi bir halımız var. Bu hariç şuradaki görmüş olduğumuz kontrol paneli sistemi bir öncekiyle aynı olmak kaydıyla 11.900 euro fiyat veriyoruz şu anda bu aracımıza.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
Evet, Monde Karavan'a ve Özkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.